Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere cam su kayganlaştırıcı ilacımızı tanıtacağız. Daha doğrusu ilaç hakkında pek bilgi veremeyeceğim reklama girdiğinden dolayı. Nasıl uygulanacağı konusunda veya özelden bana ulaşırsanız bu ürün hakkında sizlere detaylı bilgi veririm. Önce camımızı bir kontrol edelim. Bakınız camımızda su olduğu gibi kayıyor. Şöyle kameramızı yerleştirelim. Devamını canlı olarak sizlerle paylaşacağız. Tamam, kameramız galiba şu anda iyi. Önce camımızı bir güzelce bir temizleyelim. Cam, daha doğrusu ben önce camı temizledim de fakat bu su kayganlaştırıcı sürmeden önce mutlaka ve mutlaka önce bir dezenfekte edilmesi lazım. Yağlarından arındırılması lazım. Bunu da en güzel izopropil alkol ile yapıyoruz. Bu şekilde. Elimde izopropil alkolüm var. Önce camı güzel bir izopropil alkol ile temizleyeceğim. Şu şekilde. Yağdan, kirden arındırılması gerekiyor ki yüzeye daha iyi yapışabilsin. Ben bu gibi durumlarda petek bezlerden kullanıyorum. Gayet güzel kullanışlı. Şu anda herhangi bir alkol kalıntısı görmüyorum. Gayet güzel. Şimdi ürünümüzü önce bir çalkalamam lazım. Burada biraz sandalyeden destek almam lazım. Boyum biraz kısa kaldı. Şu şekilde.
Arkadaşlar yaklaşık bir 10 dakika geçti aradan. Şöyle yakından bakalım. Bakın iyice kurudu. Camın hali bu şekilde. Şimdi silmeye geçeceğiz. Sildikten sonra sonucu paylaşacağız. Hadi hep beraber silelim. Şu şekilde. Elimde şu şekilde güzel kenarsız bir bez var. Lazer kesim. Gayet temiz. Silmesi gayet basit. Zaten toz haline geliyor. Bir tarafını tekrardan üstünden geçin. Bezi çevirerekten. Hep bir yönde silmeye özen gösterin. Camları sildiğiniz zaman yani dairesel olarak değil de hep bir yöne doğru bu şekilde temizleyin camlarınızı. Daha etkili sonuçlar alacaksınız. Şöyle bezimizi bir ters çevirelim. Tekrardan üstünden geçeyim. Tamamdır. Şimdi hemen bir test edelim. Önce bir yağmurlama yapalım. Tabii bunun etkisi 60 kilometre, 50 veya 60 kilometre hızla gittiğinizde yağmur kendiliğinden yağmur suyu uçup gidiyor. Evet, şu anda boncuklanmaya başladı. Tabii biliyorsunuz ki yağmur etkisi her zaman en zor yöntemdir. Bir de şu şekilde deneyelim. Direkt su akıtma. Evet, gayet güzel. Bu şekilde bir yıla kadar dayanabiliyor. Özellikle otobanlarda sürüş yaptığınızda yüksek hızlarda yani bu suların hiçbiri kalmayacak. Gayet güzel, uzun ömürlü giden bir ürün. Soft 99'a ait bir ürün. Linkini açıklamaya bırakacağım.